Bugünkü derin dalışımızda senin için topladığımız kaynaklar var. Konumuz görsel iletişim ve grafik tasarımın geleceği. Özellikle de yapay zekanın bu alana nasıl sızdığına bakıyoruz.
Evet, yani tam olarak nereye gidiyor bu işler? Aynen. Amacımız basit aslında. Bu teknolojik dalga ne demek? Hangi fırsatları, belki de zorlukları getiriyor? Bunu hızlı anlamanı sağlamak. Elimizdeki materyaller de zaten yapay zekanın tasarım süreçlerini, yaratıcılığı nasıl etkilediğini, hani profesyoneller için neleri değiştirdiğini bayağı detaylı gösteriyor.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım. Bence işin ilginçleştiği yer tam da burası. Yapay zeka artık sadece bir komut alan bir araç olmaktan çıkıyor gibi.
Nasıl yani?
Sanki yaratıcı sürecin bir ortağı olma potansiyeli taşıyor. Bu hem müthiş heyecan verici olanaklar sunuyor, hem de işte o bahsettiğimiz telif hakları, etik gibi konularda ciddi düşünmemiz gerekiyor.
Anladım. Kaynaklarda geleceğin tasarım diline dair de ilginç öngörüler var. Mesela retrofütürizm diyorlar. Hani geçmişin gelecek hayalleri var ya.
Evet, o eski bilim kurgu filmlerindeki gibi.
Aynen ama bugünün teknolojisiyle modern bir yorumla. Sonra bir de tam tersi gibi duran maksimalist minimalizm var.
O nasıl oluyor minimal ama maksimalist?
Bildiğimiz minimalizme daha fazla katman, doku, canlı renk eklenmesi gibi düşün. Daha zengin bir minimalizm yani.
İlginçmiş.
Tabii. Bunların yanında bir de dinamik tipografi var, metinler canlanıyor falan. Ve tabii hiper gerçekçi üç boyutlu görseller, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik entegrasyonları.
İşte bu saydığın karmaşık zengin estetikler var ya, bunların yaygınlaşmasının arkasındaki itici güçlerden biri kesinlikle yapay zeka.
Nasıl yani? Kolaylaştırıyor mu?
Hem de nasıl? Eskiden belki haftalar sürecek bir konsept görselleştirmesi, detaylı bir modelleme, şimdi yazay araçlarıyla saniyeler içinde yapılabiliyor.
İnanılmaz bir hız.
Evet. Bu da tasarımcıyı hani pikselle uğraşmak gibi teknik işlerden alıp daha çok işin özüne, konsepte, stratejiye odaklanmaya itiyor. Yeni bir oyun alanı açılıyor resmen.
Bu hız ve verimlilik tarafı gerçekten dikkat çekici. Kaynaklarda da geçiyor mesela renk paleti seçimi.
Evet, ya da arka plan temizleme, Remove BG gibi araçlar tek tıkla hallediyor.
Aynen. Ya da tasarımları farklı boyutlara ayarlama. Bütün o sıkıcı, zaman alan işler otomatize oluyor.
Canva'nın sihirli stüdyosu, Adobe Firefly falan. Metni yazıyorsun, görseli üretiyor.
Evet, saniyeler içinde hem de. Autodesk AI gibi daha özel, niş alanlara yönelik çözümler de var tabii, mimari gibi.
İlham kaynağı olabiliyor.
Fikir bulma aşamasında, mesela mood board hazırlarken.
Ya da farklı stil denemeleri yaparken.
Aynen öyle. Benzer görseller önerebiliyor, hatta kullanıcı verilerini analiz edip daha kişiselleştirilmiş tasarımlar bile yapabilir gelecekte. Yani tasarımcının rolü değişiyor.
Nasıl bir değişim bu?
Artık sadece yapan kişi değil de daha çok düşünen, strateji kuran ve Z'yi bir enstrüman gibi kullanan, süreci yöneten kişiye dönüşüyor.
Peki madalyonun diğer yüzü, zorluklar yok mu? Mesela Dünya Ekonomik Forumu'nun bir raporu var elimizde.
Evet, o raporda bazı meslekler için riskler belirtiliyor.
Doğru, geleneksel grafik tasarımcılık gelecekte talebin azalabileceği mesleklerden biri olarak gösteriliyor. Ama hemen paniğe kapılma.
Çünkü aynı rapor başka alanların büyüdüğünü söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. UX yani kullanıcı deneyimi tasarımı, bir uygulamanın, web sitesinin kullanım kolaylığı, keyfi.
Ve UI, kullanıcı arayüzü, yani görsel tarafı, butonlar, menüler.
Evet, bu alanların hızla büyüyeceği öngörülüyor. Yani meslek ölmüyor, dönüşüyor, şekil değiştiriyor. Bu dönüşümün en çetrefilli, en tartışmalı yanıysa bence telif hakları. Ortada dev bir soru var. Yapay zeka bir şey ürettiğinde bunun yasal sahibi kim? Çünkü mevcut yasalar genellikle gerçek kişi tarafından yaratılma şartı koşuyor, değil mi?
Aynen öyle. Bu da YZ işleri için büyük bir hukuki boşluk demek. Daha da önemlisi bu YZ modelleri nasıl eğitiliyor?
Veriyle, devasa miktarda veriyle.
İşte o veriler. Çoğu zaman internetten otomatik olarak toplanıyor. Data scraping deniyor buna. Görseller, metinler, kodlar, milyonlarca telifli eser izin alınmadan bu eğitimlerde kullanılabiliyor.
Bu çok ciddi bir iddia.
Ve davalara da konu oluyor zaten. New York Times'ın OpenAI'ya açtığı dava var, Disney gibi devler Midjourney'e dava açıyor. Bu konu çok kritik. Geleneksel telif hakkı anlayışımız yetersiz kalıyor. Belki de tamamen yeni bir şey, telif hakkı paradigmasına ihtiyacımız var.
Bu telif meselesi gerçekten de bütün dengeleri alt üst edebilir. Peki tüm bu gelişmeler, estetik değişimler, hukuksal belirsizlikler, geleceğin tasarımcısı nasıl biri olacak o zaman?
Kaynaklara bakınca artık sadece güzel görünen şeyler yapan biri değil.
Daha çok bir stratejist gibi mi? Problem çözücü.
Aynen. Hatta sistem mimarı gibi. Farklı parçaları bir araya getiren, büyük resmi gören ve tabii farklı disiplinlerle işbirliği çok daha önemli hale gelecek.
Peki hangi beceriler öne çıkacak?
Birincisi kesinlikle yapay zeka okuryazarlığı ve prompt mühendisliği, yani YZ ile doğru dilde konuşabilme, ona ne istediğini net bir şekilde anlatabilme, eleştirel düşünme, YZ'nin ürettiği her şeyi olduğu gibi kabul etmemek, Değerlendirmek, süzgeçten geçirmek.
İkincisi? Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi.
İnsan odaklı tasarım ve empati. Yani makinelerin kolay kolay taklit edemeyeceği şeyler. Değer artık bir şeyi ne kadar iyi yaptığından çok bir problemin ne kadar iyi çözdüğüne kayacak. Elindeki araçlarla tabii.
Gördüğün gibi yapay zeka görsel tasarım dünyasını gerçekten temelden sarsıyor ama bu bir son değil, bir evrim. Bir dönüşüm hikayesi bu.
Kesinlikle. Önemli olan bu değişime ayak uydurabilmek. Yapay zekayı bir rakip gibi değil de yeteneklerimizi arttıran güçlü bir yardımcı olarak görmek belki de.
Aynen öyle. Bu derin dalıştan sonra belki de aklında şu soruyu bırakalım sana. Yapay zeka yaratıcı süreçlere bu kadar entegre oldukça bizatihi yaratıcılık dediğimiz kavramın tanımı, değeri gelecekte nasıl değişecek? Üzerine düşünmeye değer bence.